Adab üçüncü fasıl. Bilesin ki müridi sadık ihlasla zikre devam ederken ona acayip haller, garip harikalar gelebilir. Bunlar Allahu Teala Hazretlerinden onun kalbini tatmin için, ünsiyet peyda etmesi için ya bir fazl-ı ihsan olarak gelir yahut da bir iptila ve imtihan olarak gelir. Böyle bir durumda kula gereken şey ona iltifat etmemesi ve onunla gurura düşmemesidir. Eğer bu gibi şeylerle meşgul olursa yolda kalır, ilerleyemez. Bunun için arifler demişlerdir ki, müritlerin ekseriyesinin yolda kalmasının sebebi kerametlerle meşgul olmaları ve o kapıda kalmalarıdır. En büyük keramet, şeriat-ı Garra-i Ahmediye'yi yaşamak ve her biri bir nur-i münir olan sünnet-i seniyeye ittiba etmektir. Seyyidim Şeyh Muhittin İbni Arabi Kuddise Sirruh, ariflerden Abdülkerim el-Ceyli Hazretleri'nin El-Esfar'ında naklettiği veçile der ki, keramet Hak Sübhanahu ve Teala Hazretlerinin El Bir ismi celilinin tecellisi olup, ebrardan olan kullarına layık oldukları vakit bir mükafat olarak verir. Duruma ve münasebetine göre zuhur eder. Herkesin farkına vardığı bir durum yoksa onu sadece onunla meşgul olan görür. Kerametler iki kısımdır. Bir, hissi, duyulup görülebilen; iki, manevi, duyulamayan, görülemeyen. Avam tabakası ancak hissi olanı gözle görülüp kulakla duyulabileni anlayabilir. Mesela gönülden geçeni bilmek, kimsenin muttali olamadığı geçmiş hadiselerden haber vermek, şu anda başka bir yerde vuku bulmakta olan bir hadiseyi, vaki olacak bir işi bilmek, su üstünde yürümek, ateşte yanmamak, tayyi mekan yapmak, topluluklar içinde gözlerden gizlenmek, aynı anda birkaç yerde görünmek gibi. Fakat manevi kerametlere gelince bunu ancak Allah'ın kullarından havas tabakasında olanlar bilebilirler. Avamdan olanlar bunları bilmez, farkına varmaz. Bunlar da şeriatın beyan ettiği edeplere riayet etmektir. Mekarim-i ahlaki incelikleriyle yaşamaya muvaffak kılınmak, bir sürü safsatalardan içtinab etmek, farz ibadetleri mutlaka vakitlerinde eda etmeye azimli olmak ve bunda itina göstermek, hayırlı amellere koşmak, kalbinde insanlara karşı zerre kadar kin, kibir, haset taşımamak, kalbi bütün mezmum vasıflardan temizlemek, nefi ispat ve murakabelerle bir tek nefesini gaflette geçirmemeye dikkat ederek kalbini süslemek.
Kendi batınında Allah'ın hukukuna riayet etmek, kalbinde Rabbinin asarını aramak, her nefes alıp verdikçe onu murakabe edip gaflet etmemek, her nefes alıp verişinde onu muhafaza etmek, her an huzur halinde bulunmaktır. Bütün bunlar bizim yanımızda Evliyaullah'ın manevi kerametleridir. Bunlara ne bir mekir ne bir istidraç tesir edemez. Çünkü bunların her birisi Allah'a ezelde verilen ahdin ifasına sadakatle çalışmaktır. Ahde vefadır. Garazsız, ivazsız, tertemiz niyetle Allah'a dönüştür. Halik'in vücuda getirdiği her şeyde kazaya rızadır. Bu kerametlerde ne melaike-i mükarrebun ne de Allah'ın seçilmiş kulları bir tesirde bulunamazlar. Bunlardan evvel yukarıda halkın anlayabileceğini söyleyerek saydığımız bir takım kerametlere ve benzerlerine her zaman hile girebilir. Mekirden salim kalmayacak denemez. Sonra biz böyle şeyleri hakikatine nüfuz edemediğimiz için keramet zannederiz. Halbuki keramet olabilmesi için istikamet üzere bulunması lazımdır. İstikamet üzere değilse ona keramet denmez. Hakiki keramet sırat-ı müstakimde olmanın bir neticesi, bir mükafatı olunca bu Allah'ın senin amelinin zevkini duyurmak ve mükafatını vermek için ihsan ettiği bir keramet olabilir. Sen de buna iltifat edip meşgul olunca Allahu Teala seni bundan muhafaza edecektir. Halbuki biraz önce saydığımız manevi kerametlerse bütün bu tehlikelerden salimdir. Çünkü her şeyden evvel ilme dayanmaktadır. İlmin şerefi sana onun mekir ve desiseden salim olacağını temin eder. Hudud-i şeriye Cenab-ı Hakk'ın mekrine karşı onu yakalamak için ağ olarak kullanılamaz, ona kement atılamaz. Çünkü hudud-u şeriat saadete götüren yolun kendisidir. İlim seni amelinle uçbe düşmekten korur. Çünkü ilmin şerefi bunu gerektirir. Buysa seni o tehlikeden muhafaza eder. Sana gelen kerametin Allah'tan geldiğine dikkatini çekerek seni uyarır. Ancak onun tevfiki ve hidayetinin seni bu dereceye getirdiğini, bu ibadet ve taatlerin ancak Cenab-ı Hakk'ın tevfik ve hidayetiyle yapılabileceğini, hududuna ancak onun lütfu olarak riayet etmeye çalışabildiğini hatırlatır. Ucbe düşme der. Böyle bir kimse ise kendisine bir keramet gelince derhal Allah'a sığınır ve Cenab-ı Hak'tan onu gizlemesini ister ve halk arasında sanki onda hiçbir şey yokmuş gibi durur. Hazreti Resul'ün öğrettiği ilim ki matlub olan odur. Onunla bir fayda temin edilir. Onun icaplarını tamamen yerine getirmese bile yine avamdan büyük farkı vardır. Çünkü Cenab-ı Hak hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu buyurmuştur.
Sünnet-i seniyeye sadakatle bağlı olan alimler, iblisin telbisinden emin olan zatlardır. Enfus ve afakı müşahede ederek Allah'a dönen ve ona doğru yola çıkan kurallara Allah'tan gelen kerametler, onların veçhi hakka mülaki olmaya teşne oldukları ve durmadan ilerlemeye çalıştıkları içindir. İlim hususidir çünkü dünya ona vatan olmuştur. İlmin hudutları dışındaki harikulade şeylerin vatanı ise dünya değildir. Dünya zemininde onun kanunlarına zıt şekillerde zuhur etmeyen şeylere keramet denmez. Ancak ilahi bir tarif ve tavzihle beyan edilmedikçe keramet olmayacağına göre bu ancak ilimdir. Keramet-i ilahiye ise ancak Allahu Teala Hazretlerinin dünya zemininde ilmin hudutları dahilinde ve fakat ilmin üstünde olarak bazı kuralları kanalıyla zuhura getirdiği harikulade hallerdir. Beyazıt-ı Bestami Kuddise Sirruh Hazretlerinden yerin dürülmesini soruldu. Şöyle cevap verdi. Bu hiçbir şey değildir. İblis bir lahzada meşrikten mağribe giderse düşünmen lazımdır ki bu Allah indinde bir mekan bile değildir. Havada oturmak nasıl mümkün olur diye soruldu. Şöyle cevap verdi. Kuş gökte rahatlıkla oturabiliyor. Mümin ise Allah indinde kuştan eftaldir. Ve kuş müminin yapmaya muktadir olabildiği şeylerin ancak birisini yapabilmektedir. Ve üstelik bu hal onda bir iğreti olarak bulunmaktadır. Sonra şöyle iltica etti. Allah'ım, birçok kulların seni cennet için istediler. Sen de onları onunla meşgul ettin. Ben de beni senin esrarına aşina kılmanı senden istiyorum. Hazreti Bestami Cenab-ı Hak'tan bu ilticasıyla ilim istemiştir. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın bir kula en büyük ihsanı ve ona verdiği en büyük keramet, en büyük ikram ilimdir.